Arkadaşlar merhaba. Bugün Hüseyin Koca kardeşimin yanına geldik. Bozkır kızı. Kendisine 2 gün önce bir yavru hediye etmiştim. Dinozorun kızı o da. Bakın arkadaşlar ilk karşılaşması. Bak bak. Bu da şey. Allah Allah. Bu da Yaman'ın kız kardeşi arkadaşlar. Allah Allah. Abi yok ya bu köpek.
Lan nasıl köpek?
Getir şirket şuraya getir. Gel. Yoksa çok ses oluyor biliyor musun? Arkadaşlar Yaman da orada. Yaman arkadaşlar şöyle bayağıdır Hüseyin'e bırakmıştım. Hüseyin bakıyordu. Yaman'a bakın.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Hüseyin birbirlerine saldırıyorlar mı?
Vallahi bence saldırırlar. Ya o dişi olduğunu bildiği için buna saldırmıyor da bu durmuyor.
Abi bu köpek dişi erkek ayırt etmez saldırır bu köpek ya. Ama bu daha yavru.
Evet.
11 aylık oldu. Yaklaşsana Hüseyin, biz acaba şey yapacaklar mı?
Buna çok güvenemiyorum ya.
Abi bu köpek yok yok, bu köpek saldırır.
Tamam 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 tamam.
Allah Allah.
Tamam. Allah Allah.
Arkadaşlar o da dinozorla Lady'nin yavrusu. Hüseyin'e hediyemizdir. Güle güle beslesin. Bu artık onun. Bu da Tatar'la Lady'nin yavrusu. Üvey kardeşler yani.
Hayır, hayır.
Ama Hüseyin o köpek arsız olur.
Bu bundan daha arsız olur.
Hangisi?
O enik bundan arsız olur.
Ben sana aynen onu dedim. O köpek çok arsız olur. Allah Allah.
Hayır, hayır, hayır.
Bak buna bir şey yapmıyor.
Ama o da durmuyor orada.
Aman. Kim oğlum o?
Ya o bunların dişi olduğunu biliyor. Hiç hayvan aldırış bile etmiyor.
Biliyor. Arkadaşlar videoyu burada kapatalım. Bu köpek yoksa durmayacak. Bir sonraki videoda görüşürüz.